Herkese merhabalar. Bugün size Uyanışta Bilincin Katmanları, Tekamül ikinci seviyeden bahsedeceğim. Daha önceki videolarda size Uyanışta Bilincin Katmanları, Tekamül Yolculuğu ve bu videonun devamı olan birinci seviye tekamül yolculuğunu anlatmıştım. Birinci seviye tekamül yolculuğu videomdan sonra farkındalığı çok güzel, yüksek yorumlar geldi. Mesela tekamül ruhun varlığının özü ile temasa geçip hayat amacını bulması ise bu farkındalığı nasıl kazanabiliriz? Ve biz aslında ne kadar çok evrenin yasalarına aykırı davranıp yeniden yeniden şans veriliyoruz. Dünyaya gerçekten olgunlaşmaya geldiğimiz, orada egomuzun yanılsamaları ve konforumuz için ne çok kere etik evren yasalarına aykırı davranıp sonra iyi bir şey yok ki diyoruz gibi konuyu farklı bakış açılarıyla değerlendiren yorumlar da aldım. Şimdi konunun içinde ilerleyip size tekamül yolculuğunun bilincin ikinci seviyesini anlatmak istiyorum. Tekamül ve uyanışın anlamlarını kısaca hatırlatmam gerekirse daha önceki videomda tekamül ve uyanıştan da bahsetmiştim. Tekamül, insanın dünyada yaşadığı olaylar ve durumlar içerisindeki rolünü anlayıp farkındalığını kullanarak bu olaylar ve durumlara karşı yaklaşımını değiştirip dönüştürüp olgunlaşması anlamına gelir. Uyanış ise insanın kendi ruhuna uyanması ve farkındalık seviyesinin artması demektir. Yani insanın olaylar ve durumlar karşısında verdiği tepkilerin farkında olması demektir. Bunlara ek olarak uyanış ve tekamülün gerçekleşmesinde astrolojik anlamda Uranüs'ün ve Plüton'un etkisinden de bahsetmiştim. Şimdi birinci bilinç seviyesinde kişi olaylar ve durumlar içerisinde nasıl davranıyor, nasıl tepkiler veriyordu? Kısaca bir bakalım. Birinci bilinç seviyesinde kişinin farkındalığı yoktur ve uyanıştan uzak bir şekilde olaylar ve durumlar içerisinde otomatik pilottaymış gibi tepkiler verir.
Birinci bilinç seviyesinde bulunan kişinin egosu her zaman, her durumda, her olayda kendini haklı görür. Yani ego her zaman haklıdır. Kişi başarılarının ve çözüm bulduğu olayların altında hep kendini görüp ben başardım, ben yaptım, ben ettim derken bir başarısızlık yahut problem, problem ile karşılaştığında ise sürekli dışarıyı suçlama halini, hali içindedir. Örneğin hava kötüydü, o zaten böyle yaptı, şunun yüzünden oldu, babamın yüzünden, annemin yüzünden, Ahmet dedi, Ayşe yaptı ve benzeri cümleler kurabilir. Yani kişinin başına kötü bir olay gelirse suçlu her zaman dışarıdaki insanlardır veya olaylardır. Bu seviyede bilinç her zaman sadece ve sadece kendini korur. Bu insanlar hayatta diğer insanlara farkındalık yaşatmak için yaşarlar. Yani olaylar ve durumlar karşısında verdiği tepkiler ve reaksiyonlarla uyanışta ve farkındalık yolculuğunda olan diğer insanların tekamüllerine katkıda bulunurlar. Ve bu noktada birinci bilinç seviyesinden ikinci bilinç seviyesine çıkmak için birkaç tavsiyeden bahsetmiştik. Belki bu tavsiyeler denenebilir. Birinci seviyeden ikinci seviyeye çıkmak isteyen kişi dışarıda hata görmeyi bırakmalı, herkesin onun için, onun evreninde eğitici ve öğretici olduğunu bilmelidir. Olaylar, durumlar içerisindeki bakış açısını ve yaklaşımını değiştirerek ilerleyebilir. Bu dünya aslında o kişinin tekamülü için olaylar ve durumlarla beraber o kişiye realize edilmiştir. Kişi bunun farkında olduğunda kimseye kızacak bir şey kalmayacaktır. Örnek vermek gerekirse, annem bana kızmakta haklı, ben bu olaydan ne öğrenmeliyim gibi sorularla kişi olaya yaklaşabilir. İşte bu sayede ikinci bilinç seviyesine çıkmak adına farkındalığını artırabilmiş olacaktır. İkincisi, kişiler değişime açık olmalıdır ve değişimin gerekliliğini kucaklamalıdır. Ve evet, artık ikinci bilinç basamağına geçelim. Ve astrolojik anlamda da bu durumu gözlemleyelim. Ne demiştik? Kişi uyanıp tekamül edebilmesi için bu dünyada deneyim alanına ihtiyaç duyuyordu. Bu da astrolojik anlamda bize evleri işaret eder. Yani ev konuları içinde bir deneyim alanı yaşar ve uyanışı ile olgunlaşıp tekamül eder.
İkinci seviyede kişinin farkındalık olarak, farkındalıklı olarak olaylar ve durumlar karşısında bilinci yükselir ve kendi hayatına hakim olduğunu düşünür. Bu kişinin yatayda farkındalık seviyesi sürekli gelişir. Yani kendini hep daha iyi tanımaya çalışır. Örneğin astroloji, numeroloji, doğum tarihimizdeki kodlar, psikoloji, sosyoloji ve benzeri şeylere merak sarıp hatta merakın ötesine geçip hepsinden tek tek kendini ve çevresini öğrenir. Çeşitli farkındalık elemanları ile bu kişi kendini sürekli daha iyi tanıyor ve tanıdıkça hayatı kolaylaşıyor, özgürleşiyor ve ben kimim, benim için öncelik ne sorularını kendine yöneltebiliyor. Bu sorulara cevap vererek kendini korkusuzca çok daha iyi ifade ediyor. Kişi kendisinin olumlu yahut olumsuz özelliklerini görüp yaşamında bu özelliklerini değiştirerek veya değiştirmeden hayatına katarak yol yürümeye gayret sarf ediyor. Sonra ikinci bilinç seviyesinde bu kişi çok daha farkındalıklı bir noktaya gelebiliyor. Ve bu noktada ruhunun neden bu dünyaya geldiğini anlayabiliyor. Kişi yapmış olduğu araştırmalar ve çalışmalarla neden bu bedendeyim? Kendimi nasıl ifade edebilirim? Dünyada insanlar arasında nasıl ve ne şekilde var olabilirim gibi sorularına yanıtlar bulmuş olabiliyor. Kendini ve dünyadaki yerini anlayıp algılayan bu kişilerin hayatları bir eş zamanlılık yolculuğu olarak önlerinde açılıyor ve tüm beklenmedik olaylar ve durumlar onları desteklemeye başlıyor. Aslında kişi yaşamındaki yeri ile uyumlanmış oluyor. İkinci bilinç seviyesindeki kişi de öğrendiği bilgilerle kendine kattığı farkındalığı kullanarak olaylar ve durumlar içerisinde kendini gözlemleyip değiştirmeye çalıştığı gibi diğer kişileri de gözlemleyip kendi yaşamında deneyimleyip kendi için bulduğu doğrularına, kendi için bulduğu doğrularına getirme ve o kişileri değiştirme çabası içine, içinde olabiliyor. Arkadaşlar, deneyim konusunu daha sonraki videolarda açacağım. Ve bu seviyede kişi çabası ile geçmişinde yaşadığı olayları ve durumları fark edip geçmişini şifalandırıp ve gelecek kaygısından uzaklaşıp hayatına devam edebiliyor. Böylelikle keşkeler de iyikilere dönüşmüş olabiliyor.
Bizler de zaten farkındalıklı ve uyanmış olan bu kişilere astroloji ilmini kullanarak karmanı temizle dediğimizde geçmiş yaşamlarında kendi yarattığın tüm düşünce kalıplarını sil ve onları kendi hayrına dönüştür demekteyiz. Yine bu seviyede kişiler artık kendi aileleri, çevreleri ve topluluklar için fark yaratabilirler. Bir nevi ruhsal liderler olabilirler. Birinci ve ikinci seviyedeki kişilere tavsiyeler verebilirler ve bu kişilerin ruh gelişimleri ve kendileri olmaları için hem yol gösterebilir hem de yanlarında olup yardımcı olabilirler. İkinci seviyede olan bilinç, kendinin farkında olduğunda kendi doğrularına tutunarak sistemler kurmaya ve birilerini kurtarmaya ve birilerine yardım etmeye çalışabilir. Ancak bu noktada halen daha her insanın haklılığını görmek yerine kendi öğrendiği ve tecrübe ettiği, yani tutunduğu kitaplar, doğrular ve benzer sistemler vardır ki bu astroloji bile olabilir. Burada kastettiğim şey kişinin elinde kendi doğum haritası ile yanındaki kişilere veya her gördüğüne haddini aşarak kendi gitmiş olduğu bu yolda çok mutlu olduğunu, yanındaki kişilerin bu ilimleri kullanarak mutlu olabileceğini savunmaya başlayabilir. Ve etrafındaki kişilerin hayat yollarında yürürken yanlış yolda olduğunu düşünüp sürekli o kişiler ondan yardım istemeden, bakın burası çok önemli, altını tekrar çiziyorum. O kişiler ondan yardım istemeden o ruhun kişisel yolculuk alanına müdahale edip haddini aşma ve böylelikle birilerini değiştirme çabası, belki de egosu yüzünden sorunu karşıda arayan birinci bilinç seviyesinde düşüş gözlenebilir. Çünkü bu noktada sıklıkla evet işte astroloji bilmiyorsun, işte ondan oluyor hep bunlar ve ona benzer cümlelerle benzer sistemleri, yani psikoloji, sosyoloji gibi bilgileri kullanarak diğer kişileri düzeltme çabası içine girebilirler. Evet, astroloji insana dair tüm bilgileri aktarır ve tüm ve çözüm yollarını da gösterir. Ancak her ruhun kendi bedeninde yol yürüyüşü farklıdır. Bunu da ikinci bilinç seviyesinde olan arkadaşlara küçük bir tavsiye olarak aktarmış olalım. Şimdi bu seviyedeki kişiler aslında bir üst seviyenin, yani tekamülde üçüncü seviyenin varlığının farkında olmayabilir. Zaten dünyada yaşayan kişilerin bir çoğunluğu bu seviyenin üstüne çıkamaz. Bazen bu bilinç seviyesinde bulunan kişiler hayat amaçlarını çok geç anlayabilirler. Buna ek olarak bu noktada bilinç seviyesi oldukça yüksektir.
Evet, geldik esas konuya. Astrolojik yaklaşıma. Şimdi ev konularına hızlıca göz atalım. Ve ikinci bilinç seviyesiyle alakalı olarak örnekler aktarmaya ve kişinin bu durumlar içerisinde nasıl tepkiler verdiğini ve nasıl bir tutum içerisinde olduğunu anlatmaya çalışalım. Birinci ev, toplum içindeki sosyal ilişkilerimiz ve fiziksel görünümümüz. İkinci ev, maddi ve manevi değerlerimiz, kazandığımız para. Üçüncü ev, zihnimiz, iletişim şeklimiz. Dördüncü ev, ev, aile, duygularımız, iç dünyamız. Beşinci ev, yaratıcılık, aşk, çocuklar, eğlence. Altıncı ev, iş hayatı, sağlık, hizmet alanı ve rutinlerimiz. Yedinci ev, ortaklık, işbirliği, evlilik, partnerlik. Sekizinci ev, ölüm, ölüm ötesi, cinsellik ve dönüşüm, sırlar. Dokuzuncu ev, yüksek öğretim, yurt dışı, kültürler, reklamlar. Onuncu ev, kariyer, ün, başarı. On birinci ev, arkadaşlık, network, gruplar, vizyon. On ikinci ev, karma, hayaller, bilinçaltı konularını içerir. Şimdi bu konular içerisinde ikinci bilinç seviyesinde bulunan kişinin nasıl da tutunduğu doğrularla karşı tarafı değiştirmeye çalıştığını ve aslında hem bilgisini ve heyecanını paylaşmaya çalıştığının hem de kendini olaylar ve durumlar içerisinde gözlemlediğinin örneklerini biraz detaylandıralım. Kişi toplum içinde sosyal ilişkileri içerisindeyken kendi davranışlarını gözlemler ve olaya ve duruma göre şekil alarak yeni farkındalıklı haliyle bir tutum sergiler. Her anın farkındalığını gözetmeye çalışır. Ben de eskiden böyleydim, şöyle böyle yapıyordum ama sonra kendimi tanıyıp öğrenince artık böyle yapmıyorum, şöyle davranmıyorum, artık şu şekilde davranıyorum ve çok mutluyum. Ama onlar bunu bilmiyor, o yüzden öyle davranmaya devam ediyorlar deyip olaylar ve durumlar içinde kendilerini görmelerine karşın karşı tarafı da düzeltme isteği vardır. Halbuki bu kişi tekamülü için karşı tarafı düzeltme isteği yerine o kişileri gözlemleme ve kendisinden yardım istenildiğinde elinden gelen yardımı yapmak için beklemeli ve gözlemci kalmaya çalışmalıdır. Kişi para kazanmakla ilgili probleminin sistemlerde yahut başkalarının elinde olmadığının farkındadır ve para kazanmak için kendi yöntemlerinin değişmesi gerekliliğinin bilincindedir.
Bu noktada kendi ölçütünün üstünde para kazandığı takdirde kişi yine tekamülü için gerekli olan gözlemi yapmaktan, yani diğer kişilerin parayla ilgili olan bağlarına karışmaktan kendini alıkoyup gözlemci kalmaya çalışmalıdır. Çünkü bu yaşamda herkes kendi maddi kazancı kadarıyla ilerlemek isteyebilir. Kişi iletişim ile ilgili problemleri olduğunda problemin karşı tarafta olmadığının, kendi iletişim yaklaşımında olduğunun farkındadır. Ve kendi iletişim problemlerinin ve konuşma üslubunun üzerinde çalışmalar yapar. Kişinin diğer kişilerle olan ilişkileri ve iletişimi çok iyi durumda olsa bile yine kendi tekamülü için başkalarının konuşma üslubuna ve tarzına karışmaktan uzak durup gözlemci kalmaya çalışmalıdır. Çünkü herkes kendi konuşma tarzı ile iletişim kurmak isteyebilir. Kişi ailesi veya psikolojisinde olan sorunların başka insanlar veya olaylar yüzünden olmadığının farkındadır. Ailesiyle olan ilişkileri üzerinde gözlemleyip kendini değiştirerek problemini çözmeye çalışır. Kişinin ailesiyle olan ilişkileri çok iyi olsa bile yine kendi tekamülü için başka insanların aile içindeki problemlerine karışmayıp gözlemci kalmaya çalışmalıdır. Çünkü herkes kendi ailesiyle, kendi iletişim şekliyle ilişki kurmak isteyebilir. Kişi çocuklarıyla ilgili bir sorun yaşarsa sorunun çocuklar yüzünden olmadığının farkındadır. Çocuklarıyla olan sorunları üzerinde gözlem yapıp kendini değiştirerek problemini çözmeye çalışır. Kişinin çocukları ile hiç sorunu olmasa bile yine kendi tekamülü için başka insanların çocukları ile sorunlarına karışmayıp gözlemci kalmaya çalışmalıdır. Çünkü herkes kendi yöntemiyle çocuklarına ebeveynlik yapmak isteyebilir. Kişinin sağlığı ile ilgili bir problemi varsa problemin dışarıdan gelmediğinin farkındadır. Sağlık problemiyle ilgili gözlem yapıp değiştirmesi gereken konuları analiz edip kendini değiştirerek problemini çözmeye çalışır. Kişinin hiç sağlık problemi olmasa bile yine de kendi tekamülü için başka insanların sağlık problemlerine karışmayıp gözlemci kalmaya çalışmalıdır. Çünkü herkes kendi sağlık problemlerine kendi yöntemiyle çözüm bulmak isteyebilir.
Kişinin yakın ilişkilerinde bir uyum problemi varsa problemin diğer kişilerden kaynaklanmadığının farkındadır. Kişi bu uyum problemi ile ilgili gözlem yapıp kendini gözlemleyip değiştirerek daha uyumlu bir insan olmaya çalışır. Kişi hiç uyum problemi yaşamasa bile yine de kendi tekamülü için başka insanların birbirleriyle uyum problemlerine karışmayıp gözlemci kalmaya çalışmalıdır. Çünkü herkes kendi ilişkilerindeki uyumu kendileri dengelemek isteyebilir. Kişi sır saklamakla ilgili bir sorun yaşıyorsa neden sır saklayamadığı ile ilgili problemin başkaları yüzünden olmadığını bilmektedir. Sır saklamak ile ilgili sorunlarda kendini gözlemleyip değiştirerek daha iyi sır saklayan bir insan olmaya çalışır. Kişi çok iyi sır saklayan biri olsa bile yine de kendi tekamülü için başka insanların herkese sırlarını söylemesiyle ilgili davranışlarına karışmayıp gözlemci kalmaya çalışmalıdır. Çünkü herkes sır saklamakla ilgili tavırlarını kendi belirlemek isteyebilir. Kişinin inançlarıyla ilgili problemleri varsa bu problemlerin başka insanlardan kaynaklanmadığını bilmektedir. Kendi inanç problemlerine çözüm bulmak için kendisini değiştirip dönüştürecektir. Eğer hiç inanç problemi yaşamıyorsa bile kendi tekamülü için başka insanların inançlarına karışmayıp gözlemci kalmaya çalışmalıdır. Çünkü herkesin inancı kendinedir. Burada büyük bir çeşitlilik vardır. Kişinin iş hayatı ile ilgili sorunları varsa sorunlarının iş arkadaşları veya patronundan kaynaklanmadığını bilmektedir. Kişi iş hayatındaki problemlerine çözüm bulmak için iş hayatını analiz edecek, değişip dönüşecektir. Kişi iş hayatında hiç problem yaşamıyor olsa bile kendi tekamülü için başka insanların iş hayatlarına karışmayıp gözlemci kalmaya çalışmalıdır. Çünkü herkes iş hayatında nasıl davranacağını kendi belirlemek isteyebilir. Kişinin özgürlüğü kısıtlanıyorsa bu kısıtlamanın dışarıdan olmadığını bilmektedir. Kişi özgürlüğünü değiştirip dönüştürerek bulacaktır. Hiç özgürlük problemi olmasa bile başka insanların ne kadar özgür olup olmadığına karışmayıp gözlemci kalmaya çalışmalıdır. Çünkü herkesin özgürlük anlayışı ve yolculuğu farklıdır.
Kişi hayallerini gerçekleştiremediğini düşünüyorsa bu problemin başkaları yüzünden olmadığını bilmektedir. Hayallerini gerçekleştirmek için kendini analiz edip değiştirecektir. Kişi tüm hayallerini gerçekleştirebilmiş olsa dahi başka insanların hayallerine karışmayıp gözlemci kalmaya çalışmalıdır. Çünkü herkesin hayallerine giden yolda tavrı ve yolculuğu başkadır. Son olarak bir olayı detaylandıralım ve konuyu bağlayalım. Örneğin Kaan çok başarılı, çok çalışkan ve çok kazanan bir futbolcudur. Kendisi başarılı olduğu için de takımda olan, onun kadar başarılı olamayan, hatta bazen yedekte kalan bir arkadaşına sürekli tavsiyeler vermektedir. Bu tavsiyeler şu şekilde olabilir. Ahmet bak, antrenman bittikten sonra tek başıma burada kalıp iki saat daha çalışıyorum. Ve bu çalışmalarımın karşılığını ve başarısını da alıyorum. Abi ben seni çok seviyorum. Sen çok iyi bir adamsın. Bak gel sen de benim gibi daha çok çalış. Hem takımda daha çok oyna, hem de daha çok oynadığın için daha başarılı olur, daha çok para kazanırsın. Ahmet, arkadaşı Kaan'ı kıramadığı ve ona hayır diyemediği için Kaan'la birlikte antrenman yapmaya başlar. Bu noktada aslında arkadaşlar Kaan'ın tek kalmama isteğini, biriyle antrenman yapma isteğini de görmüş oluyoruz. Yani iyilik yapıyorum diye yardım etmeye çalışan Kaan'ın aslında kendisini, yani kendi egosunu düşündüğünü de görüyoruz. İyilik ve ego konusunu ilerleyen süreçte inceleyeceğiz. Yani aslında kişi kendi egosunu da düşünmeden davranamaz. Ahmet ilk başlarda Kaan ile kalıp uzun süreler antrenmanlar yapmış fakat bir süre sonra çok yorgun düşmeye başlayıp sık sık sakatlanmaya başlamıştır. Bu sakatlıklar zaman geçtikçe yapılan antrenmanlarla azalmak yerine daha da çok artmaya, sakatlıkların yükseltmeye başlamıştır. Kaan, Ahmet'in iyiliğini, yani aslında kendi egosunu düşünerek hazırlamış olduğu antrenman programı ile Ahmet'e yarar sağlamaktan ziyade zarar vermiştir. Tabii bu programlar Ahmet'in yararına da olabilirdi. Zaten bu olasılığı da ego ve iyilik konusu içinde inceleyeceğiz. Ahmet bu sakatlıklardan sonra Kaan'a şöyle bir isyanda bulunmuş olabilir. Abi, bu antrenmanlar bana fazla geliyor. Çok yoruluyorum, ben senin gibi değilim. Senin kadar çok para kazanmak da istemiyorum. Sürekli senin yüzünden sakatlanıyorum. Bana hep daha iyi olacak diyorsun, hep düzelecek diyorsun. Ama her şey daha kötü oluyor. Hiçbir şey düzelmedi. Son iki yıldır hiç gelişmedim. Aksine sürekli sakatlandım. Senin yüzünden iki yıldır neredeyse hiç oynamadım.
Benden uzak dur. Senin başarılarından da parandan da bıktım, çık git hayatımdan. Senin yüzünden ne hale geldim gibi cümlelerle sitemde bulunabilir. Arkadaşlar, bu verdiğim örnekten de anlayacağınız üzere tekamülün ikinci seviyesindeki kişiler eğer kendilerini ve dünyayı tanımak için kullandıkları ilimlerin doğrularına tutunarak diğer kişileri değiştirip dönüştürmek için çaba sarf ederlerse büyük ölçüde hadlerini aşıp kendilerine karma yazmış olacaklardır. Karma konusunda ilerleyen videolarda sizlerle paylaşacağım. Sonuç olarak ikinci bilinç seviyesinde bulunan kişiler için belki bir küçük tavsiye vermek gerekirse, kendimizle ve yaşamla ilgili öğrenmiş olduğumuz farkındalıklarımızı kendi hayat tecrübemiz olarak görüp kendi yaşamımıza uyguladığımızda başarılı olmamız demek, bu uygulamaların her kişide de aynı şekilde uygulandığında aynı başarıyı veya aynı sonucu vereceği anlamına gelmeyecektir. Onun için ikinci bilinç seviyesindeki kişiler aslında kendi mutluluklarını ve heyecanlarını paylaşmak adına, ki bu çok doğal bir şeydir, gözlemci kalmayı ve doğanın, evrenin doğal akışının ve insanın çeşitliliğinin seyrine ve bu seyrin zevkine varabilmeyi görebilirlerse çok daha keyifli olabilirler. Aksi halde diğer kişilerin sorumluluklarını alıp hem kendi yaşamlarında hem de diğer kişilerin yaşamlarında olumsuz sonuçlar doğurma ihtimallerini artırabilirler. Yani ikinci bilinç seviyesinden bir üst bilinç seviyesine çıkabilmek adına kendi mutluluk ve huzurumuzu paylaşma heyecanımızı kendimize saklayıp her ruhun yaşamında kendi yolculuğunun olduğunun farkına varıp o kişileri kendi tecrübelerimizden uzak tutmalıyız. Tabii bize başarımızın sırrı sorulduğunda arkadaşça veya profesyonelce bir destek istenildiğini zaman zaman, istenildiği zaman seve seve yardım edip paylaşabiliriz. Son olarak belki de şu aklınızda bulunabilir. İyilik yapmak ahmakçadır, yardım etmek ustaca. Lütfen iyiliklerinizi kendinize, yardımlarınızı insanlığa adayın. Tekamülde üçüncü seviyeyi daha sonra tekrar anlatacağım. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.